Muhyal Özgür Bilgi Kaynağı'na hoş geldiniz. Bu makalemizde sizlerle beraber bir önceki videomda yapılandırmış olduğumuz Ubuntu on sekiz sıfır dört üzerine kurmuş olduğumuz LAMP yazılımına nasıl S S L sertifikası dahil edebileceğimizi, yani daha doğrusu Let's Encrypt ile birlikte ücretsiz olarak nasıl S S L sertifikası kurabileceğimizi kısa bir şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Let's Encrypt ücretsiz T L S ve S S L sertifikaları almanın ve kurmanın kolay bir yolunu sağlayan, böylece web sunucularında şifrelenmiş H T T P S'yi etkinleştiren bir sertifika yetkilisidir. Gerekli adımların çoğunu aslında şimdi göreceğiniz üzere otomatik bir şekilde yapacak. Sadece bizim Apache tarafında birkaç yapılandırma yapmamız gerekecektir. Ee, bu işlem için ön şartlarımız, e, root veyahut da sudo yetkilerine sahip bir kullanıcı ile bir U F W güvenlik duvarı ki zaten bunların hepsini bir önceki adımda yapılandırmıştık biz. Bir Ubuntu on sekiz sıfır dört sunucusu gerekiyor. E, tamamen konteynerize olan ve D N S ağ kayıtlarını yapılandırdığınız bir alan adına ihtiyacınız olacak. Ee, yine aynı şekilde W W için de bir etki alanı, e, I P adresi yapılandırması yapmanız gerekecek. Yani D N S kayıtlarınızdan sunucunuzu gösteren bir ağ kaydı oluşturmanız gerekecek. Bir önceki konumdaki LAMP kurulum işlemini tamamlamış olmanız gerekecek. Ve biz burada, e, örnek site olarak yine sizin aradığınız nokta com'u kullanacağız. E, ben şimdi kısadan göstereyim. Bir önceki kurulumumuzda, e, P H P, Ma-, e, MySQL ve, e, Apache yapılandırmıştık. H T M L, P H P testlerini yapmıştık. Göreceğiniz gibi hem I P adresinde hem de alan adımızı ziyaret ettiğimiz zaman zaten, e, LAMP kurulumu bizi bekliyor ve karşılıyor. E, şimdi biz sadece buraya S S L sertifikası kurma işlemini yapacağız. Bunun için öncelikle Certbot, yani Let's, Let's Encrypt'i, e, kurmamız için gerekli olan Certbot'un kurulumunu yapacağız. Bunun için öncelikle ilgili depolara ekleyeceğiz. Burada Enter yanıtıyla beraber deponun eklenmesini onaylıyoruz. Depo işlemi eklendikten sonra güncellemeleri kontrol ediyoruz. Yani eklediğimiz depoda dahil olmak üzere bütün paketlerdeki güncellemeleri kontrol ediyoruz. Tamamlandıktan sonra ise, e, Python'un Certbot Apache için olan, e, paketinin kurulumunu başlatıyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra iki bin kırk sekiz bit değerinde, e, bir kriptografik anahtar oluşturacağız aslında. E, güvenliği güçlendireceğiz aslında burada. Biz bu arada Diffie-Hellman grubu oluşturacağız aslında. E, güvenli bir iletişim kanalı oluşturmuş olacağız. E, aşağı doğru iniyoruz ve şu komutu giriyoruz. Girdikten sonra oluşturulma işlemi tamamlanacaktır. Siz burada şu iki bin kırk sekiz değerini dört bin doksan altıya değiştirebilirsiniz ama bu sistem entropinize göre değişecektir. Yani anahtarın oluşturulması daha uzun sürecektir. iki bin kırk sekiz bit de zaten, e, yeterli bir değerdir. İşlemin tamamlanmasını bekliyoruz. İşlem tamamlandıktan sonra, e, S S L sertifikamızı yapılandırma adımına geçeceğiz.
Evet, şu an gerekli olan Hellman e, anahtar değişimini yaptık. E, işlemimiz tamamlandı. Şimdi S S L sertifikasını ayarlama işlemlerine geçeceğiz. Bunun için öncelikle Let's Encrypt'in kullanacağı birkaç tane dizini oluşturarak başlayacağız. Buradaki komutları sırayla giriyoruz. Dizini oluşturuyoruz. Yetkisini tanımlıyoruz ve e, yine aynı şekilde izinlerini yapılandırdıktan sonra bu defa Apache tarafında bir Let's Encrypt config, yani bir yapılandırma dosyası oluşturacağız ve içerisine şu vermiş olduğum e, kodları yapıştıracağız. Burada sizin herhangi bir şey değiştirmenize gerek yok. Olduğu gibi yapıştırmanız yeterli olacaktır. Ctrl X Y Enter dedikten sonra çıkıyoruz yapılandırma dosyamızdan. Şimdi ise e, S S L tarafında bir config dosyası yine yapılandırıyor olacağız. Yine verdiğim e, kodları içine yapıştıracaksınız. Yine burada da herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yoktur. Ctrl X Y Enter yaptıktan sonra çıkışını yapacağız. Şimdi e, S S L tarafında Apache'de bir etkinleştirme, bir de üst bilgi yine aynı şekilde etkinleştirme işlemi yapacağız. Sonrasında ise e, daha hızlı ve daha sağlam hale getirecek sitelerinizi H T T P iki modülünü etkinleştireceğiz. İlgili işlemden sonra ise Apache'mizi yeniden başlatıyor olacağız. Apache yeniden başlattıktan sonra bu defa Apache tarafında e, bizim kendi kullanacağımız alan adında, yani sizin de kendi kullanacağınız alan adınızda bir config dosyasında bir kontrol yapacağız öncelikle. Açtıktan sonra şu e, yani Certbot aslında şu server name kısmına göre sertifika veriyor. Sizin burada bunun tanımlı olmuş olması lazım. Zaten bir önceki videomda tekrar belirtiyorum. LAMP kurulumunu bizimle beraber rehberimizdeki gibi uyguladıysanız zaten bu konfigürasyona sahip olmanız lazım. Burada bir problem yok. Ctrl X yapıp çıkıyorum direkt. E, sonrasında ise bir config test yapıyorum. Yani şurada yapılandırdıklarımızda bir problem var mı şeklinde. Gördüğünüz gibi syntax ok dediği yine aynı şekilde ve Apache'mizi bir defa daha yeniden başlatıyoruz. Şimdi bu defa e, bir U F W güvenlik duvarının kontrolünü de yapacağız. Kontrol ettikten sonra Apache tam yetkili, gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Eğer sizde bunlarda bir oynama varsa e, eklemek için ilgili komutumuz veyahut da eski, eski komutları silmek için e, alttaki verdiğim komutu kullanabilirsiniz. Şimdi S S L sertifikası alma işlemine geçeceğiz. Burada e, sizin değiştirmeniz gereken noktalar şuralar. E, buraya kendi e-posta adresinizi, daha sonrasında ise alan adınızı ve W W olan alan adınızı yapıştırmanız gerekecek. Ben şimdi bu değeri olduğu gibi kopyalıyorum. Tekrar belirtiyorum. Bizim alan adımız bu olduğu için ben bunu yapıyorum. Bu parametreleri kendi değerlerinizle değiştirmeniz gerekecektir. Komutu girdikten sonra Enter tuşuna basıyorum ve benden e, e-posta adresimi paylaşmam gerektiğini kabul ediyor musunuz şeklinde uyarısını veriyor. Y diyorum. Spam yapmamaktalar. Ziyaretçilerden gelen bütün trafiğin e, H T T P S'ye mi yönlendirilsin şeklinde ikinci seçenekle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi e, başarılı bir şekilde işlemimiz tamamlandı. Burada zaten uyarımızı görüyoruz. S S L sertifikalarımızın nerede olduğunu da buradan takip edebiliyoruz. Şimdi aşağı doğru devam ediyoruz ve yapılandırma dosyamızı açtıktan sonra burada vermiş olduğum konfigürasyon dosyasının içerisindeki e, kodlarla beraber değiştirmeniz gerekecektir. Bunun için tabi öncelikle e, buradaki var olan değerlerin hepsini temizleyeceksiniz. Değerleri temizledikten sonra burada vermiş olduğum kodları buraya yapıştırmanız gerekecek. Ama tabi sizin burada yine buradaki ilgili alan adı yazan kısımları ve e-posta yazan kısımları e, kendinize göre değiştirmeniz gerekecek. Burada ben Ctrl X Y Enter yapıp çıkıyorum. Siz kendinize göre düzenledikten sonra kaydedip çıkabilirsiniz. Sonrasında ise Apache'yi yeniden başlıyorum. Burada verdiğim komutlarla aslında biz e, varsayılan trafiğimizin hepsini e, yönlendirmiş olduk. Aynı zamanda bütün ziyaretçileri H T T P S ile girmeye zorlamış olduk. W W'dan ise W W olmayan sürüme yönlendirmiş olduk. Şimdi tekrar sayfamıza gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bu siteye bağlantınız güvenli değil diyor. Ben şimdi bunu yenilediğim zaman gördüğünüz gibi yeşil anahtar simgesi geldi. Şu I P adresinin olduğu sekmeyi kapatayım. Burada sertifika kontrolünü şu şekilde yapabiliriz. Gördüğünüz gibi Let's Encrypt ile beraber sertifikamız doğrulanmış durumda. Herhangi bir problem yok ve giren ziyaretçilerimiz artık S S L sertifikasıyla sitemizi ziyaret edebilirler. Sonrasında ise şimdi e, normalde e, Let's Encrypt'ın verdiği sertifikalar yalnızca doksan gün geçerlidir. Biz şimdi otomatik bir şekilde bunun yenilenmesini yapılandıracağız. Yani doksan günde bir otomatik bir şekilde S S L sertifikası artık siz bir işlemde bulunmadan otomatik bir şekilde yenileniyor olacaktır. İlgili komutumuzu verdikten sonra şu en alt kısma iniyoruz ve buradaki var olan mevcut değeri siliyoruz. Altta vermiş olduğum değeri kopyalayıp buraya olduğu gibi yapıştırıyorsunuz ve Ctrl X Y Enter yapıp kaydedip çıkıyorsunuz. Sonrasında ise bir dry run yapacağız. Yani burada aslında otomatik yenilemenin yapılıp yapılmayacağına dair bir test yapacağız. Şu şekilde çıktı görmeniz gerekiyor. İlgili komutumuzu giriyoruz ve bekliyoruz sadece. Otomatik bir şekilde sertifikanın verilip verilmeyeceğini burada test etmiş oluyoruz. Bu işlemin tamamlanmasını bekliyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Yenileme işlemi şu an başarıyla tamamlandı şeklinde burada uyarımızı görüyoruz. E, bu işlemimizi tamamladığımıza göre şimdi bir sonraki adıma geçeceğiz. Bir sonraki videomda ise e, LAMP kurulumunda, yani P H P MyAdmin'le nasıl MySQL'i kontrol edebileceğinizi anlatacağım. Nasıl kolay bir şekilde e, veri tabanları oluşturabileceğinizi, kullanıcı ve şifrelerle beraber tanımlama yapabileceğinizi gösteriyor olacağım. Aynı zamanda P H P MyAdmin'de nasıl güvenliği sağlayabileceğinizi de kısa bir şekilde anlatıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.